Bu koltuk o zaman benim. Gel, gel yanıma otur Berkay. <laughs>
Selam.
Selam beyler. Gel Berkay yanıma otur. Merhaba arkadaşlar, selam. Berkay gel yanıma otur. Çok güzel oturuyorum ben. <laughs>
En güzel ben.
Oğlum,
Ha, çekiyorum beyler, çek.
Domif sen misin lan? Domif sen misin Eren?
Evet. Evet, Domiv benim.
Aynen lan. Gelmesinler. Üçümüz çok iyi. Allah direkt düştüm lan.
Oha lan. Ben de direkt düştüm. Ya of. İğrenç ya. Oğlum cidden bu o kadar zor değilmiş lan.
Oy düştüm ben de. <laughs> Şu an birinci Berkay.
İlk ben başladım Bedri ile.
Hayır oğlum.
Ama biz direkt yapıştık yere.
Aynen biz direkt yere yapıştık oğlum Berkay. Oy. <laughs> Abi uçtum.
Ya of ya of ya. Of çok sıkıntılı ya.
Ya abi bu ne ya, düştüm ben de. Oğlum neden Berkay sen ben ölünce 36 36 olunca sen birinci oluyorsun?
Oğlum.
Hadi lan.
Oğlum harfe bakarsa ben birinci olmam gerekmiyor mu? Ya of. Neden hep ben orada düşüyorum ya? Gıcık.
Oğlum siz buralara gelemediniz oğlum bak ben.
Ben oraya geldim. Ben oraya geldim. Berkay.
Ya abi ya. Ha, geçtin sen geçtin. Sen geçtin sen geçtin. <laughs>
Ben karşı tarafa geçtim. Karşı tarafta düştüm ben.
O birinciyim ne güzel. <laughs>
Hadi be.
Lan aha ölüyordum lan. 30.
Oğlum temin gördüm.
He. Allah'ım ya.
Biliyorum, gördüm teminki sayıyı.
Evet.
Bu <laughs> ya zıplamadı.
Aa, en önde ben varım artık.
Aynen. <laughs> Benim kardeş.
Hayır, ilerlemede şu an. En önde ben gidiyorum şu an.
Ay, oha zıpladım lan.
Ya of ya, orada nasıl düşüyorum ben ya? Karşı tarafa geçiyordum.
Biri bir şey yazdı.
Sen orada nasıl düşülür ya? Mal gibi düştüm gene. Berkay ne yapıyorsun kanka arkamda?
Ha, bakın ben neredeyim? Bakın beni görüyor musun lan?
Mal gibi düşüyorum sürekli ya.
Oha abi daha ne kadar var? Oğlum şu Venüs.
Berkay en başta düştü.
Oğlum bunlar gezegen lan hepsi.
Ben gezegenden önünde düştüm işte.
Lan uçtum ya. Öf ya. O kadar ilerledim ki uçtum.
No no no. Berkay arka.
Şu an hepinizden ileriye ben gidebildim daha.
Yo, ben gittim.
Hayır.
Tamam, senin arkanda ben gittim ama şimdi o haksızlık değil.
Aynen o doğru.
Geçtim. Hayır ya. Geçtim, çok fazla gittim. Dur, geliyorum Berkay oraya. Ben zıplama yerini geçemedim.
İyiyim, Allah belanı vermesin. <laughs>
<laughs> Çocuk düşündüğü şeye bak.
Oğlum ben üçüncü yere geldim. Sen ne diyorsun ya?
Hepimiz checkpoint'e gidemedik lan. Checkpoint var. Bedir sakin kanka, azıcık yavaş.
Aha.
Bak yoksa böyle düşersin.
Oğlum ben buradan atlıyorum.
Tamam. Ben gittim.
Ne bu video
Gitti oğlum. Ya hep mal gibi düşüyorum orada. Yordur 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 yordur. He. Dur kanka. Oğlum dur. Şuraya geçebilirsem checkpoint'e gideceğim. Geldim. Ha sapık. Ben gelmiyorum kanka. Dur dur.
Berkay. Checkpoint'e geldim. Oha, çok zıplama. Hız ve çok zıplama. Aa, ikinci checkpoint'e gidiyorum ben. Çok güzel lan burası. Böyle şey bloklar var, sürekli onlara zıplıyorsun. Ben bastım. En önde ben gidiyorum şu an. Birinci olacağım. Aa Berkay kanka ikinci olmuşsun. Ben birinciyim. Aa, üçüncü checkpoint'e de geldim ben. Oha, başın dönüyor burada. Evet, üçüncü. Uf, çok kötü baş dönüyor. Ya son üçüncü checkpoint'e basıyordum, öldüm. Aa, onu da geçtim, dördüncü. Dörtteyim kanka ben. Çok güzel olurdu atsaydım. TPA yaz. Aa, ben en başı görüyorum. En başı görüyorum ben. Berkay seni görüyorum kanka. Sağ tarafı. Bak el sallıyorum. Sağ tarafta fenerlerin oradayım. Aa, beşe geldim. Beşe geldim. Bende hile yok. Direkt.
Allah benim canım gidiyor. Ya of. Öyle. Berkay çabuk öl. Berkay öl. Berkay öl. Berkay öl. Berkay seni izleyeceğim lan ben burada. Hadi Berkay ama. Heh kazandım. Aynen gel. Gel gel bu bir bölüm daha atalım. Şey Snowman'a gel. Snowman'a gel. Snowman'a gel. Bak böyle bir yer. Bu yüzden girmeyin diyorum ya. Aha, sen mavi şuraya geç de göreyim ben.